Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Raknur kanalına hoş geldiniz.
Raknur kanalına hoş geldiniz. Ben Onur.
Ben Toprak.
Bugün size çok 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 büyük bir haberimiz var. Ama videonun sonunu beklemeniz gerekiyor.
Çekiliş diyelim. Büyük bir çekiliş hem de.
Bizi bayağı bir maddi çöküşe sokan bir çekiliş. Sadece bunu söylüyoruz. Videonun sonunu bekleyin. Video ise kulaklık takacağız ve birbirimize onar tane kelime anlatmaya çalışacağız. Tamamen bilen ve kazanan e, çekilişi anlatacak.
Ee, taş kağıt makasla başlayalım. Hani ilk önce kimin başlayacağını öyle karar verelim. Bir, iki, üç, taş. O başlıyor. Şu an Onur kulaklıklarını taktı. Ve ben e, ilk kelimemi anlatmaya başlayacağım. İlk bakma. İlk kelimem mahlukat. Nasıl anlatacağım bilmiyorum. Mahlukat. Mahlukat.
Avukat.
Mahlukat.
Avukat.
Mahlukat.
Mahlukat.
Niye bağırdım?
Duydum. <laughs>
Şiraze. Şiraze.
Ne?
Şiraze.
Bir mimiksiz söyler misin?
Şiraze. Şiraze.
Şadiye mi?
Şiraze. Şirazeni kaydırmış.
Dışarıda.
Şiraze.
Şarj.
Şiraze.
Dışarıda.
Şiraze.
Anne ne yapıyorsun?
Çıktın mı?
Ay.
Şiraze.
<laughs> Tencere.
Tencere dedi ya. Şiraze. Şiraze.
Şemsiye.
Şiraze. Şiraze.
Duyuyorum. <laughs> Şinaze.
Bilemedi. Duyuyorum diyor, bilemiyor.
Tamam, şu an duymuyorum.
Şiraze.
Şinaze.
Şiraze.
Kiraz.
Şiraze.
Kira.
Şiraze.
İcraat.
Şiraze.
Kıraathane mi?
Pas der misin artık lütfen?
<laughs> Kerhane anladım. <laughs>
Zekalı.
Tamam, pas.
Muhtar.
Bur Burçak.
Muhtar.
Avukat.
Muh. Avukatı taktı bu. Muhtar. Muhtar.
Burçak.
Muhtar.
Burhan.
Muhtar. <laughs> Muhtar. Yeter artık. Muhtar.
Pas.
Ahmak.
Bal mı?
Seni söylüyorum gerizekalı. <laughs> Ahmak.
Ahmal.
Ahmak.
Ahmak.
Nice.
<laughs>
Tablet.
Tablet.
Niye böyle bildin? Brütüs.
Müdür.
Brütüs.
Mühür.
Brütüs.
Bluz mü?
Brütüs.
Brutus.
Bildi. Biftek.
Biftek.
Nasıl söyledim kelime şöyle. Ee, Sezar.
Seza mı?
Sezar.
Sezar.
Bunu da bildi. Tamam. E, e, nüktedan.
Ha?
Nük <laughs> Nüktedan.
Pas.
Şiraze.
Şinaze.
Şiraze.
Şinaze. Şinav.
İki dakikada oldu. Dokuz tanesinden iki tanesini bilemedi. Nüktedanla Şiraze'yi bilemedi. Şiraze.
Noktadan ne ya? Ha, onu da görmüştüm ha.
Nüktedan.
<laughs>
Bir de kağıdıma baktı önceden, gördü onu bilemedi.
Şimdi sıra bende. Toprağa takacağız.
Bana anlatmaya çalışacak.
Hazır mısın?
Şah hazırım.
Gardiyan.
Anahtar.
Gardiyan.
Anahtar.
Gardiyan.
Raşiye. Allah bilen versin, duymuyorum.
Gardiyan.
Rancar.
Gardiyan.
Yar.
Gardiyan.
Raşan.
<laughs> Kokteyl.
Pas. Okte.
Kokteyl.
Nukte.
Kokteyl.
Oktay.
Kokteyl.
Oktel.
Kokteyl.
Hotel. Otel.
Kokteyl.
Orka.
<laughs> Ok. Kokteyl.
Geç pas.
Telepati.
Telepati.
Bunu duydun.
Yemin ederim duymuyorum, ağzını okudum. <clears throat> Ne?
Vazelin. Vazelin.
Varoş. <laughs>
Vazelin.
Üniversiteli.
Vazelin.
Yuvarlak.
Vazelin.
Face.
Vazelin.
Ha?
Hı?
Pas.
Cazibe.
Cazibe.
Helikopter.
Helikopter.
<laughs> Repertuar.
Laboratuvar.
Le repertuar. Ben de söyleyemedim. Repertuar.
Lavatuvar. Lavatuvar. Laboratuvar. Söyle, benim onun dilim dönmüyor.
Repertuar. Repertuar.
Laboratuvar. O değil mi?
Repertuar.
Labalot. L ile başlıyor.
Repertuar.
Laboratuvar. Laboratuvar.
O değil. O değil.
Ha tamam.
Okey? <laughs> Repertuar.
Repatuat. Biliyorum o kelimeyi. <laughs> Aklıma gelmiyor. Tekrar söyle.
Repertuar.
Repertuar. Re revatuvar.
<laughs>
O kelimeyi biliyorum. Hayır biliyorum. Tekrar söyle.
Repertuar.
Repertuar.
Tamam hadi tamam.
Repertuar. Ha biliyorum o kelimeyi.
Ha, repatuvar. <laughs> Okuyayım söyleyeyim ya.
Tamam, devam ediyorum.
Biliyorum.
Zebani.
Ha? Saman yedi.
Zebani. Zebani.
Sabahın yedisi.
Uyudum kalktım okuluma gittim. <laughs> Salak. Zebani.
Saman yolu.
Zebani.
Sabahattin. Sabahla alakalı bir şey. Sabah Tümer.
Ze <laughs> Kahkahasını atayım bari koyayım. Zebani.
Sabahleyin. Pas.
Baraj.
Baraşık.
Baraj.
Baraj.
Evet. Bitti.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonunda dokuz tane kelimeden Onur iki tane kelime bilemedi. Ben.
on kelime yazmadın mı?
Hayır, dokuz tane yazdım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, dokuz tane.
Ben on yazdım.
dokuz tane niye yazdım?
Ben iki tane bilemedim. Bu sayıyorum. bir, iki.
Hangilerini bilemedin?
Gardiyanı bilemedin. Kokteyli bilemedin sanırım.
Evet.
Zebani'yi bilemedin.
Evet.
Vazelini bilemedin diye biliyorum.
Evet.
Daha
Tamam, sen de Nüktedan'la Şirazi'yi bilemedin. Hiç
geldik çekilişe. Bayağı bir maddi çöküşe geçtik. Maddi çöküşe geçiren bizi çekilişimiz, size verecek olan hediyemiz. Satıyoruz! iPhone yedi!
Ee,
Çekiliş linkini aşağıya bırakacağız. Çekilişe katılmanızın hmm, gerekçeleri.
evet.
Toprağı beni Instagram'dan takip edip kanala abone olduğunuzda çekiliş sitesine adınız gidiyor. Ha, çekiliş sitesi şöyle akıllı bir şey ki takip edip çekilişe adının gittikten sonra kanaldan abone olmaktan çıkayım, bizi ta- Instagram hesaplarımızı takip et, takipten çıkayım dediğinizde site atıyor.
Takipten çıkıyor. Sizi otomatikman olarak diskalifiye ediyor.
Şöyle de bir şey var. Ee, bu videoyu yayınladıktan sonra Instagram'da bir tane gönderi paylaşacağım. Bu çekiliş hakkında, iPhone yedi hakkında. Ee, çekilişe, çekiliş sitesinden katıldıysanız bu gönderimin altına iki arkadaşınızı etiketleyip işte çekilişe katıldım ya yazarsanız, şöyle bir şey var. Çekilişin kurucusu ben olduğum için beş tane istediğim isim katabiliyorum çekilişin arasına. Bu Instagram gönderimin altına en fazla yorum gelen kişinin beş tane ismini çekilişe koyacağım. Çekiliş sitesine çekilişe katıldığınızda site otuz günün sonunda bana ismi gösteriyor. Ben kendim belirleyemiyorum. Şimdi gider arkadaşıma veririm, bu insanlar niye katılıyor olur. O yüzden adil davranmam gerekiyor. Arkadaşım daha olsa bile çekilişe katılıp beklemesi gerekiyor.
Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın.
Yine şu çerçeve içerisinde bir size göre sağ altta
Bize göre sol, size göre sağ altta abone ol butonu var. Lütfen tıklayın.
zaten olur.
Sol altta da diğer videomuzun reklamı. Onun dışında bol şanslar tekrar görüşmek. Terliğim yok. Geliyorum.
Terliğimi aldım geldim. Bu kapanışı sizler için yapıyorum.
Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Haftaya. iki üç gün sonra. <laughs>
Bye.